Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir, yani Minecraft'ın güncel sürümü, tüm sürümler, yani 1.5.2'den tutmuş 1.9.4'e gibi var. Hemen nasıl indirileceğine geçelim. İlk önce Google'umuzu açalım. Şurada açıklamada vereceğim linke tıklayınız. Gelecek şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Hemen bekleyiniz. Şurada 5, 4, 3, 2, 1 yazıyor, bekleyiniz. Skype aç dedikten sonra şunu kafaya takmayınız. Reklam virüsleri olabilir. Siliniz. Şöyle Mega'da olacak. Oyun diye bir dosya. Şunu şuradan indirin. Zaten boyutu küçük. Sonra şöyle bir oyun rar diye dosya çıkacak. Ona sağ tıklayınız. Buraya çıkartınız. Şöyle iki defa tıklayıp açınız ve Minecraft Diamond Extreme Launcher diye yazı gelecek. Ona iki defa tıklayınız. Ha, şu arada arkadaşlar zaten bu crackli, yani cracklemeye de gerek yok. Nasıl var öyle indirin. Yani %100 girecektir. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi Extreme Minecraft Launcher 3.5.1 yazısı gelecek. Şuraya ismimizi yazalım. Oyun kutusu. Sonra şurada play yazısına tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.0 bile var. Yani 1.5.2 yok. 1.0 bile var. Şöyle gördüğünüz gibi 1.9.4'e gibi var. Şöyle play dedi diyerek oyuna giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar da umarım beğenirsiniz. Lütfen kanala abone olursanız sevinirim. Video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın.